Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Bugünkü sistemimizin ismi Tron20.cloud. Öncelikle sisteme nasıl üye olunur sizlere ondan bahsedeceğim dostlar. Şimdi sisteme üye olmak için sizlere açıklama kısmına verdiğim veya yorumlarda sabit olarak verdiğim linke giriş yapıyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir telefon numarası, şifre, çekim şifresi, davet kodu yazıp buraya da buradaki kodları yazıp sign up dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Dilerseniz buradaki kodlardan da bakın dilleri değiştirebiliyorsunuz. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi ben sign in butonuna bastım. Login account kısmına kendi telefon numaramı yazıyorum. Hemen onun aşağısına da giriş şifremi yazıp sign in diyorum. Herhangi bir sorunuz olursa bakın az önce gösterdiği kısımdan da yardım alabilirsiniz girişle alakalı. Şimdi sisteme ilk giriş yaptığımızda bizlere kayıt bonusu olarak 8000 tron veriyor. Ve bu verdiği 8000 tronu günlük çekimlerimizi yaparken kullanabiliyoruz. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi dilerseniz bildirim kısmına girip bir bakalım nasıl bonuslar veriyor bizlere. Şimdi bakın görüyorsunuz, bakın 2 Mart'ta açılmış sistem. Yani bundan 2 gün önce sistem açılmış, devreye girmiş, güzel bir şekilde çalışıyor. Burada bakın kendi beyaz kağıtlarından bahsetmişler. Bunu kopyalayıp bakabilirsiniz beyaz kağıtlarına. Burada Telegram grupları var. Hemen bunu kopyalayıp bir bakalım. Şöyle hemen bir yapıştırdım. Bakın 5079 kişi şu anda Telegram gruplarında varmış. Burada bakın işte 1 trondan fazla yatırımda %3 kazanıyormuşuz. 50.000 trondan fazla %5, 500.000 trondan fazla yatırımda da %6'lık bir kazancımız oluyormuş. Referans kazancı olarak da %10, %5, %2 olarak verilmiş. Yani totalde %17'lik bir referans kazancımız oluyor. A kişisinden %10, B kişisinden %5, C kişisinden de %2'lik bir referans kazancımız oluyor. Bunları da belirtmiş olayım. Şimdi sisteme nasıl yatırım yapılır sizlere onu anlatacağım başta. Sisteme yatırım yapmak için recharge kısmına girmemiz gerekiyor. Buraya girdikten sonra bizlere bir Tron adresi veriyor. Zaten az önce gördüğünüz sisteme yatırım, minimum yatırım. Hemen şöyle tekrar göstereyim. 1 tronluk bir minimum yatırımımız var. Şimdi ben bu adresi kopyalayıp buraya minimum 1 tron yatırabilirim ama ben tabii ki 1 tron yatırmayacağım. Çünkü güzel bir miktar çekmek istiyorum. Buraya yatıracağım tutarı yazdım. Yatıracağım tutarı değil pardon. Buraya atacağım adresi yazdım. Yani transfer yapacağım adresi yazdım. Buradaki adresi yazdım. Buraya da çekeceğim tutarı yazıyorum. 30 tron yatıracağım. 1.1 tronluk bir fee ücreti kesiyor. Send dedim, sign dedim. Ardından şu anda hesabımıza, yani bu tron adresine 30 tronu yolladı benim Tron Link uygulamam. Şöyle hemen yenileyim bakalım tronlar düşmüş mü? Evet. Şu anda tronlarımız düşmüş. Ben şimdi videoyu durduracağım. Sisteme yatırımımız geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım dostlar. Evet dostlar, şu anda geldim. Bakın görüyorsunuz burada Tron adresimiz var. Bu Tron adresine yatırımımızı gerçekleştirmiştik. Şu anda tek yapmamız gereken Recharge Completion butonuna basmak olacak. Buraya bastıktan sonra bakın 30 Tron yatırımımız sisteme yansımış oldu. Şöyle home kısmına geldiğimizde de şöyle hemen bir F5'imizi atalım buraya. Aynen bakın görüyorsunuz toplam bakiyemiz 8030'a çıktı. Mine kısmında da zaten toplam yatırımımız 30 Tron. Burada da toplam bakiyemize 30 Tron eklenmiş. Şimdi dilerseniz sistemden bir ödeme almayı, çekim yapmayı deneyelim. Sistemden çekim yapmak için, ödeme almak için withdraw butonuna, buradaki withdraw butonuna basmamız gerekiyor veya home kısmındaki withdraw butonuna da basabilirsiniz. İki adet kısımdan da sistemdeki çekim kısmına geçiş yapılıyor. Şöyle withdraw'a basacağım. Benim bakın burada çekim limitim yer alıyor. 30 Tron'a 0.9 Tron'luk bir günlük çekim limiti verdi. Buraya 0.9'u yazdım.
Ardından kendi Tron adresimi buradan kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Buraya da kendi çekim şifremi giriyorum. Ardından tek yapmam gereken şey confirm butonuna basmak oluyor. Withdraw application successful dedi. Şu anda hesabımızdan düştü. Şöyle bir F5 tekrardan atalım. Doğrulamak için aynen. Şöyle bir yenileyelim bakalım gelmiş mi paramız. Henüz gelmemiş sanırsam. Şöyle bir bakalım. Aynen, daha gelmemiş. Şöyle bir tekrar yenileyelim. Tamamdır. Daha gelmedi. Ben tabii ki videoyu durdurmayacağım. Buraya para yattığını tekrardan gösteririm. Şimdi home kısmına geldiğimizde bizlere 8000 tronluk bir bonus veriyor dostlar. Yani şu anda sistemin özetini geçiyorum, farkındasınızdır zaten. 8000 tronla sistemden günlük çekimlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Eğer bu 8000 tronu vermeseydi sisteme yatırım yaptıktan sonra günlük çekimlerimizi 5-6 gün yapıp ardından tekrardan yatırım yapmak zorunda kalırdık. Çünkü tron kalmazdı hesabımızda. Bu da çok büyük bir sıkıntıya yol açardı dostlar. Onu da belirtmiş olayım. Yani o yüzden bu şekilde bu 8000 tronu çekmek için kullanıyoruz diye bir şey yok. Yani bu hani 5 tron yatırıp 8000 tronu çekebiliyor muyuz gibi sorular sormayın arkadaşlar. Zaten böyle bir şey mümkün değil. Hani böyle bir şey yaparsa nasıl kar edecek? Hani böyle sorular zaten sormanız bile mantıksız. Görüyorum bazen yorumlarda çünkü bazı kişiler bu şekilde sorular soruyor. Yani dostlar böyle bir şey mümkün değil. Böyle bir şey yaparsa adam kar edemez. O yüzden hani bunu aklınızdan çıkartın. Bu bonusları biz sadece günlük çekimlerimizi yapabilelim diye, rahatlıkla yapabilelim diye veriyorlar. Onu da belirtmiş olayım. Onun dışında bu bonuslar dışında bir de trade kısmındaki bonuslar var. Bunu zaten biliyorsunuz, her Tron sitesinde var. %6'sını veriyormuş. Yani yatırdığımız miktarın %6'sını her 24 saatte bir buradan alıyoruz. Ve aldığımız tronlar da buradaki bakiyemize düşüyor. Ve bakiyemize düştüğü için de rahatlıkla çekimlerimizi yapabiliyoruz, sistem kapanana kadar. Burada sistemle alakalı resimler koymuşlar. Hoş olmuş. Bir de sistemin zaten şu anda tasarımı gayet sade. O yüzden ben açıkçası beğendim sistemin tasarımını. Yani diğer sitelerden farklı olarak birazcık sade bir tasarıma gitmişler. Bu da gayet güzel olmuş. Hani böyle gözümüzü yoran bir tasarım yok. Siyah tasarım zaten çok güzel bir tasarım bence. Hani siyah tasarım yapmaları da çok hoş olmuş. Böyle sarı butonlar falan koymuşlar. Yani tasarımı gayet güzel sistemin, herhangi bir şey diyemem. Withdraw kısmına geldiğimizde burada sistemden çekimlerimizi yapabiliyoruz. Burada iki adet kısmımız var. Basic Account Withdrawal kısmı sizlere videonun başında gösterdiğim günlük kazançlara dahil olmak için yatırım yaptığımız kısım. Promotion Account kısmı ise sistemdeki referanslarımızın yatırım yaptıktan sonra onlardan gelen komisyonları çekebileceğimiz kısım. Yani şunu söyleyeyim. Geri çıkacağım. Share kısmına geldim. Share kısmındaki referans linkimizi kopyalayıp başka insanlarla paylaşırsak ve onlar bizim linkimizle kayıt olup sisteme yatırım yaparsa onlardan belirli bir miktarda komisyon geliyor. Ne kadar geliyor hemen onu da göstereyim. Zaten başta da göstermiştim. Biz birinci referansımızdan, yani bizim linkimle kayıt olanından %10, onun linkine kayıt olandan %5, onun linkine kayıt olandan %2 kazanıyoruz. Yani biz A kişisini davet ettik, A kişisi yatırım yaptı, %10 kazandık. A kişisi B kişisini davet etti, B kişisi yatırım yaptı, B kişisinden %5 kazandık. B kişisi C kişisini davet etti, C kişisi yatırım yaptı, C kişisinden de %2 kazanıyoruz dostlar. Onu da belirtmiş olayım. Bu şekilde bir mantığı var. Bu komisyonlarda dediğim gibi Promotion Account Withdrawal kısmına düşüyor ve biz buradan herhangi bir çekim limiti takılmadan hepsini çekebiliyoruz. Bu şekilde bir çekim kısmı var.
Bu arada bakalım hesabımıza Tronlar yatmış mı? Aynen, şu anda yatmış, görüyorsunuz. 0.9 Tron hesabımıza gelmiş. Hatta ne kadar süre önce geldiğine de bakalım. Şöyle bakın, 13.46, yani bundan 2 dakika önce hesabımıza yansımış. Yani yaklaşık 2-3 dakikada ödememizi aldık diyebiliriz. Share kısmında yine aynı şekilde burada da referans linkimiz var. Team kısmında kendi takımımızı görebiliyoruz. Takım komisyonlarımızı, takım oranlarımızı buradan takip edebiliyoruz. App kısmından sistemin Android uygulamasını indirebiliyorsunuz. Trade kısmı zaten az önce göstermiştim. Yatırdığımız miktarın %6'sını buradan kazanıyoruz. Share kısmında kendi referans linkimiz var. Mine kısmında kendi telefon numaramız yer alıyor. Hemen onun aşağısında toplam bakiyemiz. Hemen onun aşağısında da yatırım ve çekimleri yapabileceğimiz kısımlar var. Onun aşağısında ise yatırdığımız toplam miktar yer alıyor. Sisteme ne kadar toplamda yatırdıysak burada gözüküyor. Onun dışında Customer Service kısmında yine başta gösterdiğim Team kısmı var. Income kısmında ise sistemde promosyonumuza ne kadar gelmiş, Base'e ne kadar gelmiş, işte ne kadar yatırım yapmışız, ne kadar çekim yapmışız burada gözüküyor. Transfer kısmında ise referans komisyonlarımızı sisteme buradan geri yatırım yapabiliyoruz dostlar. Share kısmında yine referans linkimiz var. Notice kısmında sistemin bildirimlerini takip edebiliyorsunuz. Download app kısmında ise sistemin Android uygulamasını indirebiliyorsunuz. Maalesef iOS uygulaması şu anda mevcut değil. İleride gelir mi bilmiyorum. Sistem bu şekilde. Sisteme yatırım yapmak isterseniz veya kendiniz hür iradenizle incelemek isterseniz açıklama kısmına ve yorumlara sabitli linkinden sisteme kayıt linkine ulaşıp kayıt olabilirsiniz ve kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Video like atmayı unutmayın. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü her videomda bu sistemlerin risklerinden bahsediyorum. Bu sistemler 100 kat, 200 kat borsadan daha tehlikeli, daha riskli. Bunu tekrardan sizlere belirtmek istiyorum. Tabii ki biliyorsunuz Tron siteleri genellikle 2-3 ay gidiyor. Tabii ki genellikle diyorum, bakın parantez içinde bunu belirtiyorum. Genellikle diyorum. Çünkü biliyorsunuz sistem 1-2 hafta sonra da patlayabiliyor. Bir gün sonra da şu anda ile patlayabiliyor. Bunu maalesef kimse bilmiyor. Fakat açılan Tron sitelerinden, geçmişimizden, şu andaki tecrübemizden dayanarak yaklaşık 2 ay, 1,5 ay, 3 ay gibi sürelerde gidebiliyor. Eğer çok yatırım alırsa 5-6 aya kadar sürebiliyor. Mesela şu anda en tecrübeli olduğumuz siteler TRX Capital, TRX Blue, Tron AC ve bu üçü de patladı yakın sürelerde. Hepsi belirli aralıklarla. İşte ilk başta TRX Blue patladı. Sonra pardon TRX Capital patladı. 2 gün sonrasında TRX Blue patladı. Şimdi de Tron AC patladı. Bu 3 sistemde 7-8 aydır aktif bir şekilde bizlere ödeme veriyordu. Bu da demek oluyor ki yani bizlere 7-8 katını yatırdığımız miktarın kazandırmış oluyor. Yani dediğim gibi bu sistemlerin mantığı ilk günden girmek, ikinci günden, üçüncü günden de olur, ilk hafta da olur ama daha sonrasına girmek çok riskli dostlar. Yani sistemdeki amortinizi yapmak için çok riskli bir durum. O yüzden dediğim gibi bu sistemlere yatırım yapacaksanız üzüleceğiniz miktarlarda yatırım yapmayın. Kaybeden de üzülen de siz olursunuz. Diyeceklerim bu kadar. Tekrardan belirtiyorum. Video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.